All eyes shall be opened.
Old God N'zoth, Azeroth'un dört Old God'ından biridir. Elemental Lord'ların Old God'lar tarafından kolayca alt edilmesinin ardından Old God'lar daha çok bölgeye sahip olmak için birbirleri arasında mücadele etmeye başladılar. N'zoth dört Old God içinde en zayıf olandı. N'Zoth'un diğer bir Old God olan Y'Shaarj ile yaptığı mücadelesi N'zoth için hüsranla sonuçlandı. Bu olaylar neticesinde en çok bölgeye Y'Shaarj sahip oldu. Eğer bu mücadelenin galibi N'zoth olsaydı belki günümüzde en güçlü ve en büyük Old God kendisi olabilirdi. Zaman geçtikçe Old God'lar Azeroth'un yüzeyine yayılarak onu bozunuma uğratmaya devam ediyorlardı. Ta ki Titanlar onları fark edene dek. Titanlar Old God'ların etkisine son vermek için onları gezegenden söküp almaya çalıştılar. Titanlar Old God'ların en güçlüsü olduğu için Y'Shaarj'dan başladılar. Old God'ı gezegenden söktükleri anda gezegenin yaşam özü adeta kanarcasına etrafa saçılmaya başladı. Azeroth'a zarar vermek istemeyen Titanlar Old God'ları zor kullanarak sökmenin bir fayda sağlamayacağını, aksine gezegenin sonunu getireceğini fark ettiler. Bu yüzden onları yok etmek yerine hapsetme yoluna gittiler. Eğer N'zoth, Y'Shaarj'a karşı olan savaşını kazanıp en güçlüsü olsaydı belki de Titanlar tarafından yok edilecek Old God o olacaktı. N'zoth diğer Old God'lardan güçsüz olduğundan dolayı hapishanesinden çıkmak ya da dışarıya fiziksel bir müdahalede bulunmak gibi bir ihtimali yoktu. Bunun yerine o beklemeyi, diğer varlıkların zihinlerini etkileyerek istediklerini başkaları aracılığıyla yaptırma yoluna gitti. Bu sırada Titan Keeper'lar Dragon aspektlerini yaptı. N'zoth aradığı fırsatın bu olduğunun farkına vardığında Dragon aspektlerinden biri olan Neltharion the Earth Warder'ın zihnine girerek onu şeytani fısıltılarıyla kendine bağladı. Aklını türlü oyunla saptırdığı Neltharion ve tüm Black Dragonflight'ın kendisi için çalışmasını sağladı. N'Zoth'un amacı Neltharion'u çok güçlü bir forma sokarak tüm Old God'ları sıkıştıkları hapishanelerinden çıkartmak için kullanmaktı. Bu olaya Hour of Twilight yani Alacakaranlığın Saati adı verildi. Bu olaylar yaşanırken Kraliçe Azshara Legion'ı Azeroth'a getirmek için Well of Eternity ile uğraşıyordu. Bu yüzden Azeroth'un bütün güçleri Azshara'yı durdurmaya odaklanmıştı ki N'zoth diğer iki Old God ile birlikte Neltharion'a Dragon Soul'u nasıl yapacağı hakkında kadim bilgiler bahşetti. Neltharion herkese yapılacak bu artifact'in Well of Eternity'yi kapatacak bir güce sahip olacağını ve savaşı kısa bir zaman içinde bitirebileceklerini söyledi.
Artifact gerçekten bu güce sahipti fakat Dragon Soul'un yapılma amacı Neltharion diğer aspektler üzerinde üstünlük kurabilsin diyeydi. Ayrıca Dragon Soul'un yapılabilmesi için Dragon aspektlerin kendi güçlerinin bir kısmını Dragon Soul'a aktarmaları gerekiyordu. Neltharion aspektleri kandırarak ikna ettikten sonra Dragon Soul'u alarak herkese o anda ihanet etti. Diğer aspektleri güçlü bir büyüyle oldukları yere sabitledi. Bu sırada Neltharion etrafındaki Night Elf'leri, mavi ejderhaların büyük bir kısmını ve Demon'ları katletmeye başladı. Neltharion muazzam bir güçle dolup taşarken kırmızı ejderhalardan biri olan Korialstrasz, Neltharion'un dikkatini dağıtarak diğer ejderhaların saldırılarına olanak sağladı. Neltharion Dragon Soul'u da alarak kaçmak zorunda kaldı. Bu olayın ardından Korialstrasz, Malfurion Stormrage ve Broxigar gizlice Dragon Soul'u Neltharion'dan çaldılar. Well of Eternity'ye getirdiler, Dragon Soul'u portalı tersine çevirmek için kullandılar. Bu plan işe yaradı fakat yoğunluk o kadar fazlaydı ki Well of Eternity infilak ederek korkunç bir patlamaya yol açtı. Kraliçe Azshara'nın şehri sular altında kalırken kraliçe şehrin etrafında bir güç kalkanı oluşturarak şehrini korumaya çalıştı. Fakat okyanusun basıncı fazla gelmiş olmalı ki kraliçe daha fazla dayanamayıp kalkanı tutmayı bıraktı ve şehri sular altında bıraktı. Herkes şehir ile beraber yok olmak üzereyken N'zoth duruma el koydu ve kraliçe Azshara'ya bir anlaşma teklif etti. N'zoth kraliçeye halkını kurtaracak bir güç bahşetmeyi fakat karşılığında onun için çalışması gerektiğini söyledi. Kraliçe N'Zoth'u reddederek köle olarak değil ancak kendi halkımın kraliçesi olarak sana yardım etmeyi kabul ederim dedi. N'zoth Azshara'yı kabul ederek kraliçe ve halkını Naga'ya dönüştürdü. Azshara artık Old God'ın ona bahşettiği güç ile çok daha kuvvetli bir hale geldi. Bu esnada Nordrassil'in kökleri bir diğer Old God olan Yogg-Saron'un Ulduar'daki hapishanesine ulaşınca fiziksel alemin ötesinde bir boyut olan Emerald Dream'e N'Zoth da dahil olmak üzere Old God'lar tarafından erişim sağlanabilir hale gelmişti. N'zoth daha sonra Il'gynoth olarak adlandırılacak kendinden bir parçayı oraya yolladı. Lakin N'zoth Emerald Dream'le pek ilgilenmedi. Onun başka planları vardı. Kısa bir süre sonra Lich King'in yenilmesiyle dünyanın zayıfladığını düşünen N'zoth bir sonraki hamlesini gerçekleştirdi. Bütün minyonlarına koordineli şekilde saldırılar gerçekleştirmelerini emretti. Bu plana çok uzun bir zamandır etrafta olmayan Neltharion da dahildi. Artık dünya onu Deathwing ismiyle tanıyacaktı. N'zoth Deathwing'e gücünün büyük bir kısmını geçirdi. Deathwing'in vücudu bu gücü kaldırabilecek dayanıklılığa sahip değildi. Bu yüzden N'zoth minyonlarına Deathwing'in bedenini Elementium'dan oluşan bir zırh ile kaplamalarını emretti. Bu sayede Deathwing bedenini tek parça halinde muhafaza edebilecekti.
Deathwing muazzam bir patlama ile Deep Home'dan çıktı ve etrafta uçarak sayısız afete sebebiyet verdi. N'zoth elemental ordularını da ona hizmet etmeye çağırdı. Fakat sadece Ragnaros ve Al'Akir ona cevap verdi. Diğer iki elemental lordu N'zoth ile çalışmayı reddetti. N'zoth karşılığında Ragnaros ve Al'Akir'i serbest bırakmayı vaat etti. Ayrıca N'zoth, Deathwing'e dünyanın geri kalanının hakimiyetini bahşedeceği vaadinde bulundu. Fakat bu tabii ki bir yalandı ve N'zoth, Deathwing'i savaş sona erer ermez öldürmeyi planlıyordu. N'zoth, Ragnaros'a Nordrassil'i yakmasını ve Azshara'ya da çağrısına karşılık vermeyen Neptulon'u yakalamasını emretti. Böylece hem dünyaya geri alınamaz bir zarar verecekti hem de bütün okyanusların hakimi olabilecekti. Ayrıca N'zoth, House of Origination'ı da ele geçirmeye çalışıyordu. House of Origination, dünyanın bütün yüzeyinin bozunuma uğraması durumunda Azeroth'taki bütün yaşama son verebilecek bir Titan teknolojisine sahipti. Bu gücün kontrolü N'Zoth'a büyük avantaj sağlayabilirdi. N'zoth büyük planını başlattı ve ordularını görevlerini gerçekleştirmeleri için eş zamanlı talimatlar yolladı. Deathwing'in böyle bir gücü sahipken kaybetmesi olanaksız görünüyordu. Fakat işler N'Zoth'un istediği gibi gitmedi. Minionları bozguna uğratıldı. En güçlü yardımcıları olan Al'Akir ve Ragnaros öldürüldü. N'zoth planında değişiklik yaparak kalan güçlerini Deathwing'e yardıma yolladı. Bunlara Yor'sahj ve Warlord Zon'ozz da dahildi. Bu iki savaş lordu Wyrmrest Temple'ı ele geçirmekle görevlilerdi. Lakin ikisini de savaş esnasında öldürdüler. Ve ölümlüler uzun yılların ardından bir şekilde Dragon Soul'u ele geçirmişlerdi. Orc Troll tarafından kullanılan Deathwing'in gövdesini delecek güçte bir enerji dalgası gönderen Dragon Soul, Deathwing'i kaçmaya zorladı. Her şeyin sarpa sarması halinde gerçekleştireceği plan olan gezegeni içeriden parçalamak üzere Deathwing Deep Home'a yöneldi. Uçuşu esnasında bir grup ölümlü sırtına atlayarak Elementium zırhlarını bir bir sökmeye başladılar. Havada parçalara ayrılan Deathwing Maelstrom'a çakıldı. Bunun üzerine N'zoth Deathwing'e daha fazla güç bahşetti. Deathwing artık bir ejderhadan çok dokungaçlardan ve çarpık uzuvlardan oluşan bir yaratığa benziyordu. Fakat Troll, Deathwing'in işini bitirebilecek olan Dragon Soul'a sahipti. Ve artık Deathwing için son kaçınılmazdı. Bu planın da başarısızlıkla sonuçlanması üzerine N'zoth elindeki yalnızca Azshara'nın kontrolündeki Naga ordusu ve Il'gynoth sayesinde az da olsa kontrol sağlayabildiği Emerald Dream'in kaldığının farkındaydı. Bunun üzerine N'zoth beklemeye başladı. Aradan zaman geçti ve Legion Azeroth'a yeni bir istilada bulunduğu sırada N'zoth zamanının geldiğini anladı. Minyonlarından biri olan Xavius'u Emerald Dream'e yolladı. Böylece herkes Legion ile meşgulken N'zoth yavaş ama istikrarlı bir şekilde hapishanesini zayıflatabilecekti.
Fakat bir kez daha olaylar N'Zoth'un aleyhine gerçekleşti ve bir grup ölümlü Emerald Dream'e girerek Il'gynoth'u ve Xavius'u öldürdüler. Legion def edildikten sonra Sargeras devasa kılıcını Azeroth'a sapladı. Ardından bir Shadow Priest, Xal'atath adındaki bir artefakti kullanarak Sargeras'ın kılıcının yaydığı bozunumu durdurmayı başardı. Kısa bir süre sonra Artifact Xal'atath'ın ruhu N'Zoth ile anlaşma yaparak eğer Azeroth'un şampiyonunu N'Zoth'a getirirse N'Zoth onun ruhunu özgür kılacağını söyledi. Bunun üzerine Xal'atath, Shadow Priest şampiyonu göreve çağırarak ona Nagaların korkunç bir ritüel için üç farklı reliğin peşinde olduğunu, bu ritüel sonucu korkunç bir fırtınanın gerçekleşerek Azeroth'a felaket getireceğini ve bunu nasıl durduracağını bildiğini söyledi. Xal'atath, Legion'ın istilası sırasında yaptığı yardımlarla şampiyonun güvenini kazanmış olacak ki şampiyon Xal'atath'ın isteğini hemen kabul etti. Shadow Priest relikleri Xal'atath için topladı. Ardından bu relikleri kullanarak Xal'atath, N'Zoth'u bulunduğu konuma getirmeyi başardı. Karşılığında N'Zoth, Xal'atath'ı hapis olduğu artefaktin içinden çıkarttı ve daha sonra Horde birlikleri Crucible of Storms'a giderek Uu'nat'ı öldürdüler. Böylelikle relikleri de ele geçirdiler. Relikler ile birlikte Xal'atath'ı da buldular ve onu Warchief'e getirdiler. Bunun sonucunda Xal'atath hem Horde hem Alliance'ı Kraliçe Azshara'nın onlar için kurduğu tuzağın içine, yani Nazjatar'a çekmeyi başardı. Bir grup ölümlüyü kandırarak Azeroth'un kalbini kullanıp son hapishaneyi açmalarını sağlamış ve bu olay Kraliçe Azshara'nın ölümüyle sonuçlanmakla beraber nihayet N'Zoth karanlık hapishanesinden çıkarak bir kez daha özgürlüğüne kavuştu. Azshara'yı dirilterek onu hapishaneye koydu ve ilk hedefi her şeyi yok edebilecek gücüyle House of Origination ve hayat bile yaratabilme gücüne sahip olan Engine of Nalak'sha oldu. N'Zoth özgür kalıp dünyanın başına binbir bela açarken Deathwing'in oğullarından olup Old God'lar tarafından zihni saptırılmamış olan Wrathion, Titan Construct Mother, Keeper Ra ve ölümlü şampiyonlardan oluşan bir grup N'Zoth'un bu iki Titan teknolojisini ele geçirmesine engel olmak için birleştiler. Mother çok uzun bir zamandır Old God'ları araştırıyordu ve çalışması sırasında yanlışlıkla yapay bir Old God yapacak kadar ileri gitmişti. Fakat yine de Titanların onu yaratma amacı olan Old God'ları araştırma sürecinde bir sürü bilgiye sahip olmuş, House of Origination ile Engine of Nalak'sha'nın gücünü birleştirerek N'Zoth'u gezegenden kesip atacak bir silah olarak kullanılabileceğini öğrendi. Kahramanlardan oluşan bir grup uyuyan şehir Ny'alotha'ya girdiler. Amaçları N'Zoth'u yok etmekti. Fakat yolları tutsak edilmiş ve işkence görmekte olan Kraliçe Azshara ile kesişince Azshara'dan N'Zoth'u bu dünyadan silip atmanın yolunun Xal'atath'ı kullanmaktan geçtiğini öğrendiler.
Bunun üzerine Wrathion, Xal'atath'ı kullanarak N'Zoth'un kalbine doğru bir yarık açtı. Azeroth'un kalbini taşıyan şampiyon, kalbi House of Origination ve Engine of Nalak'sha'nın gücüne yoğunlaştırarak akıl almaz boyuttaki bir enerji dalgasıyla N'Zoth'u en zayıf yerinden vurarak hayatına son verdi. Böylece Azeroth üzerindeki en tehlikeli varlıklardan biri olan N'Zoth'un varlığı son buldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.